Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrardan sizlerle birlikteyim. 10 saniye sonra hemen yarışımız başlayacak. İtalya'dayız Williams'la. Şu anda Williams'ın kokpitini görüyorsunuz. Bakalım nereden başlayacağız? Orta sıralardan başlayacağız. Hemen oyunun içerisine daldık. Uzun bir süredir de yoktum. Oyun içerisinde de konuşacağız eğer olur da kaza yapmazsak. 7. sıradan başlıyoruz yarışımıza. İtalya'da 5 kırmızı ışık var. Ve bol yağmurlu bir yarış göreceğiz. Hemen bir kaza oldu önümüzde. 4. sıraya kadar yükseldik. Dikkat dikkat dikkat, aman aman diyoruz. Hop.
Be careful with the front wing.
Kazalardan kazalara.
You've taken some minor damage.
Hop, aman ne oluyor?
That move was illegal.
<laughs>
Return the position.
Ön lastiğim patladı. <laughs> Şu an ön lastiğim patladı arkadaşlar. Patlak lastikle pite kadar gitmeye çalışıyorum.
Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap.
Oyun içerisinde benim de alışık olmadığım görüntülerden.
We've been awarded a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Aa, araç dönmüyor. <laughs> Araç gerçekten dönmüyor. Şu an lastik sesinizi büyük ihtimalle siz de duyuyorsunuzdur. Arkamdan Şimşek McQueen gibi <laughs> destek sağladı Mercedes. 7. sıraya kadar düştüm.
We're seeing the pressure has gone in the front left. You have a puncture in the front left tyre.
Sol ön lastik ve kanat tamamen yok araçta. Ben pite girmeye çalışırken sizle de konuşmaya devam edeyim. Stajım olduğu için uzun bir süredir ara vermiştim ama tekrardan geri döndüm.
Yellow flag.
Umarım videoları da beğenirsiniz. Daha ilk videodan çok karmaşık bir video olacak diye düşünüyorum. Çünkü uzun bir süredir Formula 1 hem oynuyorum ama ilk defa patlak lastiği ilk defa gördüm. Aman ooo. McLaren'den bir müdahale geldi. <laughs> Aracım gitmediği için arkadaki McLaren'i de yavaşlatıyoruz.
Box, box, box. You have a puncture.
Hadi Latifi, hadi Latifi yetiş oğlum. Şu an acayip derecede zaman kaybettik. 6. sıradayız.
Yeter ki pite ulaşalım. Bizim piti de <laughs> en uzağa koymuşlar. Gerçekten inanamıyorum. Hem ön kanat değişti hem lastikler değişti. Önümüzdeki, arkamızdaki McLaren bizi geçti.
Exit, exit now.
Şimdi tekrardan oldu. 55 saniyelik bir pit oldu. Bol kazalı bir yarış gördük. Büyük ihtimalle birazdan
Blue flag.
mavi bayraklar çıktı. Birinci sıradaki
Blue flag conditions. Create a gap and let the car behind through.
bu McLaren'e dikkat etmemiz lazım.
Okay, clear.
İnanamıyorum, arkamızdaki McLaren birinci sıradaki adamı <laughs> DNF etti. Oyundan çıkardı. <laughs> Bu bizi ilk üçü getirebilecek bir hamleydi. Ama yağmurda direksiyon kontrolü zayıf. Özellikle de Williams'taysanız
Battery charge is high. Let's use that overtake button more.
overtake butonunu bizden kullanmamızı istiyor. Biz de kullanalım. Zaten yağmurda çok bir hedefimiz kalmadı. 5. sıraya yükseldik. Şimdi daha demin kaza olmuştu. Onu da geçeceğiz. Şu anda hedefimiz 4. sıra. İlk 3'e girmek. Bakalım herhangi bir kaza olacak mı? Eğer benim lastiğim patlamasaydı gerçekten çok daha ileriye gidebilirdim. Özellikle Williams'la yarışıyoruz. Bu Formula 1'in maalesef ki eski günlerinden uzak ve çok kötü bir araç. Hani bunu söylemek istemezdim ama özellikle arka taraf çok sağlam kayıyor. Evet, şu anda ortalık sakinleşmişken normal bir şekilde konuşabiliriz.
Caution, caution.
Eyvah. <laughs> Oo, Ho, ho.
Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
Çok kötü kaza yaptık. Çok kötü kaza yaptık. Böyle olacağını hiç beklemiyordum. Gerçekten <laughs> gerçekten beklemiyordum. Bir rahat bırakmadılar. Bir rahat bırakmadılar. Yarışı 5. olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım bu garip videoyu <laughs> beğenirsiniz. Her türlü kaza oldu. Bizi de biçtiler. 20 kişilik yarışta 4 tane araç kaldı. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.